Seyyar Tayyar sunar. Patladı gitti. Kokoreçi ben buldum. Pilavı ben buldum. Seyyar Tayyar sunar. Bu mu geldi ya? Açın bakalım, Seyyar Tayyar geldi.
Kim?
Afşin Bey mi?
Evet.
Ah be çocuğum. Efendim, bizim bu 250 kişiye dağıttığımız bozanın bir tanesi size vurdu.
Merhabalar. Evet.
Buyurun efendim, bunu benim bir şeyim olarak, hediyem olarak kabul edin.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum beni aradığınız için.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim Afşin Bey.
Ben teşekkür ederim, buraya kadar zahmet edip gelmişsiniz.
Bizim görevimiz bu ya.
Bizim de görevimiz sizi takip etmek.
Biz sizlerin hizmetkarıyız ya.
Buyurun, istiyorsanız içeri gidin. Gelin bir çayımızı için, kahvemizi için.
Öyle mi? Zahmet vermeyelim ya size.
Ne zahmeti, siz buraya kadar gelmişsiniz ya.
Peki efendim, peki.
Buyurun ya.
Hadi bismillah.
Gelin, buyurun.
Girelim efendim.
Seyyar abi, bu bozayı da sen bulmuştun değil mi?
Evet ya, şimdi beni gerilere götürdünüz Afşin Bey. Büyük dedemin büyük babasının büyük babası, o ninem bir gün efendim darı düver avanda. Bu darıyı yemeklere çeşni olsun diye hani nasıl tuz, biber atarız bunu. Bunu yapmış, ah yaparken şimdi orada böyle lafa dalıyor ninem. Pa su içiyor, canı susamış. Havan düve düve tabii şey yapmış, yorulmuş kadın su içerken ah bir bakar dükkan havanın içine suyu. İçeride bir bulamaç gibi bir şey. Dede bağırır bizim dede. Bozdun onu be, bozdun onu be, bozdun. Ah işte boza. Genelkurmay'ın önünde börek satarım. 1980 o zaman da çırçıplı günler. Kenan Paşa geldi. Tayyar gel buraya be. Buyurun paşam.
Kenan Paşa bu, Kenan Evren.
Evet efendim. Buyurun paşam. Dedi ki ya Seyyar şimdi etrafa da bakar. Sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalsın. Buyurun paşam. Ben dedi acaba dedi darbe yapsam tutar mı dedi.
Seyyar abi, şimdi biz bu bozayı kazandık. Biz internette çiğ köfte gördük, kokoreç gördük. Ha bunlar tavuklu pilav.
Biz bu 250 taneyi yapana kadar kimse de yardım etmez bana. Bizim Tomruk Şükrü damat hiçbir şey yapmaz. Kızda da biraz yarım akıllı mı desem ne desem ondan da bir şey yok. Kaldım yalnız başıma. Kan ter içinde yaptım bunları. Epeycini zamanla yavaş yavaş devreye sokacağız.
Hepsinin tadını merak ediyoruz. Gerçekten sizin elinizden yemek, sizin icatlarınızı, sizin buluşlarınızı hepsini istiyoruz ya. Sitenizde sizin fotoğraflarınızı gördük Zeki Müren'le falan. Bunlar gerçekten dostlarınız mı? Hani biz pek inanmadık ama.
Ne demek? Ne bizde yalan yok. Biz her şeyi bak rahmetli aklım geriye gitti. Caddebostan Maksim'in önünde pilav arabasıyla duruyorum. Zeki Müren, efendim bütün Cem Yılmaz, Tarkan, öpücüğü benim pilavımı yemeden sahneye çıkmaz. Bu 2-2-4 gibi kuraldır. Zeki Müren geldi.
Tayyarcığım. Buyur paşam dedim. Bak dedi, senin dedi pilavınla dedi sahnelerde dedi yıldızlar gibi parlıyorum dedi. E lütfen dedi şu dedi Erguvanlar yalan söylemez kostümümü bugünün anısı olarak kabul buyurun efendim dedi. Evet efendim. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı Afşin Bey kardeşim?
Benim sorularım bitti.
Öyle mi?
Hepsini Kenan Paşa'dan anlattınız bize.
Evet. Avuç. Oğlum nasıl? İyi oldu mu? Basri, Teo. Ah, yaparlar bana böyle. Ah, tamam oğlum gideceğiz. Efendim biz sizden müsaade isteyelim. Çocuklar başka bir yere de daha uğrayacağız.
Müsaade sizin tabii ki ne demek.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olasın.
İnşallah gene geliriz. Bu sefer tavuk pilav getiririz. Avuç tamam mı oğlum? Ah, tamam. Teo, Basri hadi gidelim. Müsaadenizle efendim. Tamam.
Tabii müsaade sizin, buyurun.
Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Efendim çok teşekkür ederim. Afşin Bey, görüşmek üzere inşallah.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Güle güle iyi günler de efendim.
İyi günler.
Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, hoşça kalınız.
Görüşmek üzere Seyyar abi.
Sağ ol. Seyyar tayyar. Patladı gitti.